Maalesef yerlere çöp atmakla üzerlerine titrediğimiz çocuklarımızın sadece çevresini değil, geleceğini de kirletiyoruz. Arabada giderken çöp atıyoruz, yolda yürürken çöp atıyoruz, doğaya çöp atıyoruz, sahillerimize çöp atıyoruz. Attığımızın sadece basit bir çöp olduğunu düşünerek sadece kendimizi kandırıyoruz. Çünkü aslında çöp değil, çocuklarımızın geleceğine kirli bir imza atıyoruz. Bu tehlikeli gerçeği siz de başkaları gibi görmezden gelmeyin. Atılan bir çöp, çöp yığınlarına, senelerce doğanın imha edemeyeceği artıklara, görsel kirliliğe ve hepsinden önemlisi biz ve çocuklarımızın sağlığını tehdit eden mikrop yuvalarına dönüşüyor. Ama hala bir umut var. Yeter ki her şey için çok geç olmadan şimdi, hemen bugün bir şeyler yapmaya başlayalım. Bu da ancak sizinle mümkün. Evet, sizinle. Nasıl mı? Gelin çocuklarımıza kulak verelim.
Yerlere çöp atmayın.
Çevremizi ve geleceğimizi kirletmeyin.
Bize örnek olun.
Çevre konusunda umudumuz olun.
Kirliliği görmezden gelmeyin.
Yerlere çöp atmayacaksınız, çevreyi kirletmeyeceksiniz derim size.
Sizce çok şey mi istiyorlar? Her şey sizin elinizde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı 5 Haziran Çevre Günü'nü kutlar.